Manuel terapi, fizyoterapi uygulamaları içerisinde yüzyıllardır uygulanan bir tedavi yöntemi.
Hayat koşuşturmacası, trafik, bilgisayar başında tamamlanan işler beraberinde ortopedik rahatsızlık getiriyor.
Günlük yaşantımızda çalışırken veya gezerken rahatlatmak için elimizi, boynumuzu veya belimizi kütletiyoruz. Bu yaptığımız hareketler vücudumuzda ne gibi hastalıklara yol açabiliyor?
Elle uygulanması hasebiyle manuel tedavi ismini almış. Tabii bu uygulamalar yıllar içerisinde özellikle son dönemde, son yüzyılda çeşitli farklı fizyoterapistlerin tecrübeleriyle ve kanıta dayalı olarak Maitland gibi, Kaltenborn gibi, McKenzie ve Mulligan gibi farklı konseptler içerisinde literatürde yerini almaya başladı.
Yoğunluk beraberinde hareketsizliğe de sebep olmaktadır. Bununla beraber omurga ve eklemlerin kısıtlanmasıyla sıklıkla bel, boyun ve sırt ağrıları oluşuyor.
Manuel terapi uygulamaları kas ve iskelet sistemi rahatsızlıklarında sıklıkla uygulanmakta. Özellikle fizyoterapiyi ilgilendiren ağrıların tedavilerinde bel, boyun fıtıkları, sırt ağrıları, tenisçi dirseği, golfçü dirseği gibi dirsek ağrıları, yine diz ağrıları ve bilumum bütün kas iskelet sistemini ilgilendiren ağrıların tümünde fizyoterapi programının içerisinde dahil edilen bir tedavi yöntemi.
Günlük yaşam şartlarının getirdiği bu ağrıların tedavisi için günümüzde tercih edilen tedavi yöntemi ise manuel tedavidir.
Vücudumuzdaki fiziksel sıkıntılar için kütletmecilere veya kırık çıkıkçılara başvurabiliyoruz. Bu yaptığımız başvurular ne kadar doğru veya yanlış yapılabilecek bir hareket nelere sebep olabilir? Gelin beraber öğrenelim.
Yine özellikle halk arasında kırıkçı, çıkıkçı olarak, sınıkçı olarak bildiğimiz herhangi bir tıp eğitimi almamış kişi tarafından bunların uygulanması hastaların sağlığını ciddi anlamda tehlikeye atabilmekte. Yine bilimsel literatürde özellikle boyun kütletmesiyle ilgili durumların birçok hastada baş dönmesi, mide bulantısı, kas gücünde kuvvet kayıpları ve birçok probleme sebep olduğu literatürde bildirilmiş.
Uzman fizyoterapist Palalı, manuel terapi sürecinin kişiye özel olarak planlanan bir tedavi süreci olduğunu kaydetti.
Manuel terapi uygulamaları özellikle eklem hareketlerinin ağrısız bir şekilde tamamlanabilmesi için o bölgeye yapılan özel itme, çekme ve belli açılarda yapılan uygulamaları içermektedir. Bel ve boyun fıtıklarının tedavisinde özellikle cerrahiye ihtiyaç kalmaksızın eklem hareketinin arttırılması ve bu süreç içerisinde egzersize adaptasyonun sağlanması da önemlidir.